Ey Batı, size sesleniyorum. Siz yeniden bir Hilal Haçlı mücadelesi mi estirmek istiyorsunuz? Eğer böyle bir gayretin içerisindeyseniz biliniz ki bu millet ölmedi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Filistin-İsrail savaşına yönelik yaptığı açıklamaların yankıları Batı medyasında sürüyor. İtalyan La Repubblica gazetesi Erdoğan'ın sözlerini "Yeni Salahaddin Erdoğan" başlığıyla okuyucularına duyurdu. Filistin'de yaşanan soykırım sürerken, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Büyük Filistin mitinginde İsrail'e yönelik sarf ettiği sözlerin yankıları devam ediyor. Son olarak İtalyan La Repubblica gazetesi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasını analiz ettiği haberinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı kutsal toprakları Hristiyanların elinden kurtararak İslam dünyasına geri kazandıran Salahaddin Eyyubi'ye benzetti. La Repubblica, Erdoğan'ın konuşmasını ele aldığı haberinde "Yeni Salahaddin Erdoğan" başlığını kullandı. La Repubblica gazetesi, Orta Doğu'nun üzerine yeni Osmanlıcı bir Salahaddin doğuyor diyerek başladığı haberinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İsrail'i savaş suçlusu, Batı'yı ise Gazze'de süregelen katliamın sorumlusu olarak işaret ettiğini belirtti. Haberde, Erdoğan neden böyle gözü pek bir meydan okuma pozisyonu aldı sorusunun cevabını arayan gazete, bunu üç nedene dayandırarak şu ifadeleri kullandı. İlki, siyasi İslam'ın Erdoğan'ın seçim zaferlerini ve Türkiye'ye dayattığı otokrat dönüşümü üzerine kurduğu ideolojik inancı temsil ediyor olmasıdır. Bu ideolojinin kökleri Müslüman kardeşlerin geniş kapsamlı İslamist galaksisine dayanıyor ve Erdoğan'ı aynı ailenin üyeleri olan Hamas'ın köktencileriyle otomatik olarak birbirine benzer kılan da bu dini ekstremizm. İkinci nedense Erdoğan'ın Türkiye'yi Balkanlardan Basra Körfezi'ne kadar, Yakın Doğu'ya Birinci Dünya Savaşı'ndaki mağlubiyete kadar hakim olmuş bir imparatorluğun soyundan gelen yeni Osmanlıcı güç olarak öne sürmek şeklindeki aşikar etmeleridir. Haberde Erdoğan'ın Filistinlileri savunan ancak hem İsrail'le hem de Amerika ve Avrupalı müttefikleriyle köprüleri yıkmamaya özen gösterdiği vurgulanarak Arap dünyasına net bir mesaj gönderiyor. Sadece kendisinin Yahudi devletine ve Batı'ya bu şekilde konuşma cesareti var. Diğerleri korkak ve itaatkar denildi. İtalyan La Repubblica üçüncü neden olarak Türkiye'nin İsveç'in NATO'ya katılımına yeşil ışık yakmasının yanı sıra Rusya-Ukrayna savaşında Batı'nın dayanışmasına sadık kalması gösterildi. Türkiye'nin NATO'ya iyilik yaptığı görüşü paylaşılan haber şu sözlerle noktalandı. Bu durum Erdoğan'ın kendisini Orta Doğu'daki yeni savaşa ilişkin istediğini söyleme hakkına Filistin'in kendi evinin avlusunda olduğunu, asırlık bir tarihle İstanbul'a bağlı olduğunu vurgulamak ister gibi sahip görmesine neden oluyor. İtalyan gazetenin açıklamaları bu şekildeydi. Şimdi gelin daha derinlere inelim.
iki bin on üç yılında pek çok coğrafyada algoritma değişiyordu. Orta Doğu bunun merkeziydi. Mısır'da Sisi geliyor, Katar'da aile arasında devir teslim yapılıyor, Suriye savaşın en şiddetli haliyle baş başa kalıyordu. Türkiye'de de garip adımlar atılıyordu. Gezi olayları, on yedi yirmi beş Aralık operasyonları ve sonra on beş Temmuz'a gidecek olan yol inşa ediliyordu. O yıl dünyanın çatısında genel gidişatın tam tersine hamleler görülüyordu. Kazakistan'a giden Çin lideri Jinping, İpek yolunu orada dünyaya duyuruyordu. Elbette söylenmiyordu ancak bu Amerika'nın İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurduğu imparatorluğa meydan okumaktan başka bir şey değildi. Yine söylenmese de bu Amerika'nın yıkım projesiydi. Proje hayata geçtiği zaman Amerika'nın kendi içine dönük iddiasız bir devlet olmaktan başka bir seçeneği bulunmuyordu. İki tarafta iki tarafa yakın koalisyon da bunu biliyor ve buna göre hareket ediyordu. Çin, derin İngiltere'nin aklını yanına alarak Amerika'nın radarına yakalanmadan ilerlemek istiyordu. İpek Yolu bu zorunluluğun sonucuydu. Donanmasıyla denizleri kontrol eden Pentagon'dan uzak durmak, Orta Asya'yı kullanarak Avrupa'ya ve Afrika'ya sarkma projesiydi. Çok ciddi bütçe ayrıldı. Çin işe koyuldu. Arkada kesinlikle City of London vardı. İpek Yolu'nun ilanı Çin'in küresel hedeflerinin dışa vurumuydu ve savaşı başlatıyordu. Kuşak, Çin'i Orta Asya üzerinden Avrupa'ya, ayrıca Güney Asya ve Güneydoğu Asya'ya ulaştıran kara bağlantılarını ifade ediyordu. Yolsa, Çin'i Asya üzerinden Afrika ve Avrupa'ya uzanan büyük limanlara bağlayan bir deniz ağına işaret ediyordu. Harekete geçen Çin, Asya'da orta gelirli pek çok ülkeye kredi vermeye başladı. Kısa zamanda bu alanda zirveye yerleşti. Verilen borcun tam miktarını bilen de yoktu. Sri Lanka'dan Maldivlere, Laos'tan Kenya'ya kadar birçok ülke bu borçlarla boğuşuyordu. Ödemeyenler için yeniden yapılandırma gündeme geldi. Tekrar borç verildi. Ancak alacaklar iptal edilmedi. Kazananın sadece Çinli şirketlerin olması da İpek Yolu üzerinde güveni zedeledi. Amerika tarafında da işler iyi gitmiyordu. Darbeler, ekonomik operasyonlar, suikastlar eskisi gibi işe yaramıyordu. Zaten Amerika ne zaman İpek Yolu'na yüklense içeride bir olay patlıyordu. En küçük eylem katliam boyutunda ilerliyordu. İki gün önce olduğu gibi. Terör bu büyük savaşın en keskin yüzüydü. Paris'te, Londra'da, İstanbul'da, Berlin'de, Brüksel'de, Moskova'da patlayan bombalar, silahlar hep bu savaşın içindeki hesaplaşmalardı. Merceğimiz küçük olduğu için sadece olay yerini görüyorduk. Devam. Silahların gölgesinde de olsa Çin'den Londra'ya gelen tren geri dönüyordu. Cevap veriliyordu. Viski, meşrubat, vitamin ve bebek bakımı ürünleri taşıyan otuz vagonlu trenin yolculuğu on iki bin kilometre sürüyordu. Stanford-le-Hope kentinden kalkan tren, Manş Tüneli'ni aşarak Fransa'ya, oradan Belçika, Almanya, Polonya, Belarus, Rusya ve Kazakistan'a geçiyor, Çin'e giriş yapıyordu. Bu hat, bu yolculuk aslında ittifakları anlatması açısından önemliydi. İngiltere İpek Yolu'nun arkasındaydı. Çin'i yanına alıp Amerika'ya karşı yürüyorlardı. Denge kurulmuştu. Washington bir adım atmalı ya da sonunu beklemeliydi. Biden geldi, Trump gitti.
Adımlar hızlandı. Stratejik olarak Avrupa'yı yanına almalıydı. Hem Çin'den hem Rusya'dan ayırarak. Kremlin topa girdi, Ukrayna'ya daldı. Avrupa Birliği korkudan soluğu Washington'da aldı. NATO'nun beyin ölümü gerçekleşti diyenlerin tek çaresi Pentagon'du. Derin Amerika, Avrupa Birliği ile bu planı hayata geçirirken Hindistan gibi büyük oyuncuyu da uzun uğraşlarla yanına çekiyordu. Oyuna dahil ediyordu. Bu Asya'daki denge açısından çok kritik bir hamleydi. Dünya nüfusunun yarısından fazlasının yaşadığı bölgede itiş kakış vardı. Hızlanıyordu. Pasifik'te ise sular hiç durulmuyordu. Delhi'deki G yirmiden sonra Global Gateway projesi eski adıyla, bilinen ismiyle Baharat Yolu güncelleniyordu. Kime karşı, neye karşı? Evet, İngiltere-Çin ittifakının oluşturduğu İpek Yolu'na karşı. Jinping geçenlerde İpek Yolu'nun onuncu yıl törenlerini düzenliyordu. Çin karşısındaki ittifakta üç gün önce Brüksel'de Global Gateway'in ilk zirvesini gerçekleştiriyordu. Saflar netti, sıktı. Taraflar artık bir kıvılcımdan etkilenecek kadar keskin bir duruş içindeydi. İsrail-Hamas savaşı bu iklimin sonucuydu. Amerika'nın donanmasını ve uçak filolarını Akdeniz'e yollaması büyük denge içinde okunmalıydı. Çin'in Umman'a altı gemi yollamasını da. Küresel denge içinde Çin'in vazgeçemeyeceği ülke İran'dı. İngiltere'den sonra ikinci öneme sahip ülke. Enerji kaynağı orasıydı. Yürümesini onlara borçluydu. Bu nedenle gemilerini petrol akışını kontrol etmek ve İran'a destek göstermek için oraya yolluyordu. Bunlar olurken Çin'e ait bir J on bir savaş uçağı Güney Çin Denizi'nde Amerika'ya ait B elli iki bombardıman uçağının yaklaşık üç metre yakınından uçuyordu. Kıvılcımın nereden geleceği belli değildi yani, tansiyon yüksekti. Buna karşılık Amerika'da Başkan Biden'ın talimatıyla Suriye'nin doğusunda İran Devrim Muhafızları Ordusu ve buna bağlı gruplar tarafından kullanılan iki tesise hava saldırısı düzenliyordu. Cevap buradan veriliyordu yani. Bütün bunlar ekonomik ve siyasi yapıların altüst olacağının işaretiydi. Savaş Pasifik'te olursa başka, İran'ı da içine alan bu bölgede olursa farklı sonuçlar doğuracaktı. Sanki bütün hazırlıklar koordinatın neresi olacağıyla ilgiliydi. Biri çıkıp ya aynı anda iki bölgede de başlarsa derse itiraz da edemem, kimse edemez. Son tahlilde Çin'in ayakta kalması için bu bölgeden alacağı enerji hiç olmadığı kadar değerliydi. Çatışmalar büyüyecekse Amerika'dan uzakta olacağı kesindi. İki koordinat da oldukça uzaktı. Bakalım neler göreceğiz.